Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz kanalımda videosu var. Daha önce e, bende siyah bir tane kask vardı. seksen yüz liraya, işte elli yüz liraya bir Çin malı dandik bir kask vardı. Neyse ben bunu Letgo'ya koydum. Kapış kapış gitti. Nasıl mesaj atıyorlar şakır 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 neyse. İkinci el kaska vermek de akıl mantık değil de. Neyse elli liraya sattım ben onu. İşte bu e, Venom X-Large e, Venom'un V F üç yüz yetmiş yedi modelini aldım. Şimdi kutu açılımına geçelim. Kargo ile geldi. Burası biraz uzun süreceği için kesiyorum ben burayı. İnternette de hep böyle Venom kask yazınca şey çıkıyor. Bu bildiğiniz üzere Venom filmi var. Venom filmindeki o kaska şey yapıyorlar. Diş ağız falan. Böyle şeyler çıkıyor yani. Yani kutusu tam olarak böyle bir şey. üç yüz yetmiş yedi V F üç yüz yetmiş yedi Venom. Fiyatı üç yüz lira gibi bir fiyatı var. elli liraya bunu sattık. Üstüne yüz elli lira daha koyduk, bunu aldık. Eyvah, ulan bunlar toplar dökülmüş. Bu ne? Patlamış. İçinden gelen şöyle bir paket var. İçinde boncuklar var, patlamış. Neyse bunu fazla kıpırdatmayayım da etraf pislenmesin. Bu faturası. Görüyorsunuz herhalde. N on bir nokta com'dan aldım. Aşağıya linkini bırakırım almak isteyen olursa. Hem de e, almak isteyen olursa bir fikir olur. Bu temizleyelim. Şöyle bir kılıfla geldi. İnce bir kılıfı var. Öbür taraftan görünüyor. Evet. Korumak için çizilmesin diye falan. İşinizi görür. Yani şöyle Venom yazılı bir kılıfı var. Siyah, ince. Kask bu. Hmm. Burada Kemal Atatürk yazıyor. Special Collection diyor. V F üç yüz yetmiş yedi modeli. Şurada şöyle iki tane hava giriş yeri var. Böyle açılıyor. Pek atla deve değil ama işte. Buradan hava gireceğini de sanmıyorum. Şurada bir hava giriş yeri var.
Vesaire. Şurada Kemal Atatürk. Atatürk belli olur. <laughs> Kemal Atatürk yazısı var. Eşek kadar böyle kocaman. Close Open diye. Ee, Venom Design falan. Burada da aynı şekilde Kemal Atatürk imzası. Special Collection. Şurada Acer yirmi iki tire sıfır beş e, sertifikaların falan e, şeyleri var. Yine Venom yazıyor. Bu da hava çıkış delikleri. E, pardon, hava çıkış delikleri burada. Bunlar boşta. Aynı şekilde şuralarda da hava giriş yerleri var. Yanlarda. Yani bir, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane hava giriş yeri var. iki tane de arkada çıkış yeri var. Burada Kemal Atatürk yazıyor. Arkada Kemal Atatürk. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün portresi var böyle bu şekilde. Görünüyordur umarım. Ben beğendim. Dizaynını filan. Hmm. Böyle beyaz olması da güzel. İçinden şöyle bir Venom'un şeyi çıktı. Neyle tutturmuşlar burayı? Şöyle klipsi var. Öbürünün klipsi çok bol, bok şeydi, dandikti. Şöyle çıkıyor. Şöyle takılıyor. Öyle de çıkıyor. Bunun e, yeni olduğu için pek e, bilmiyorum şu anda. Şurada boşlukta var. Buralara intercom kulaklığı takılabilir. Bakacağız ona. Pedleri çıkıyor olabilir. Yalnız içindeki süngerler çok kaliteli, çok güzel. Premium hissi veriyor sana. Kimisinde şurası açık oluyor. Bilmiyorum görünüyor mu? Bu kapatmışlar orayı. Artı eksi bilemem. Ama bence güzel. Şeffaf bir e, camla geliyor. Evet. Şurada açma kapama, e, güneş vizörünü kapatmak için bir aparat var. Yeni olduğu için biraz sert. Full face bir kask. Yani böyle yarım face değil. Açma kapamalı falan vesaire. Öbür kaskın camı da çizilmiş de zaten. Şurada burnunuzdan gelen sıcaklık camı buhar yapmasın diye bir tane öyle bir aparat yapmışlar böyle aksesuar. Ama yine cam buhar olur. Buna o e, camların, kask camının buhar yapmaması için pikak diyorlar. Pikak gibi bir şey var böyle. Silikon. İçinden yapıyorsunuz, cam buhar yapmıyor. Bu kadar. E, diyeceğim X-Large güneş vizörlü, hava girişli, beyaz, Venom V F üç yüz yetmiş yedi idi, değil mi? İsmini de şimdi şey demedim. V F üç yüz yetmiş yedi. Şuna bakalım. Video çok uzuyor ama süre nasıl geçiyor anlamıyorum ben de. Kullanım kılavuzu. Gerçi neyini okuyacaksam bunu ben. Türkçesi Mükçesi yazar burada. Evet, en arkası Türkçe. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bakın. Hı. Yazıyor işte. Kaskınızı nasıl seçebilirsiniz diyor. Ulan zaten X-Large seç, seçtik zaten. Neyini seçeceğiz de. İşte e, düşerse filan, çatlarsa kaskınızı değiştirin filan diyor. Benim öbür siyah kask kaç defa düştü. <laughs> E, işte öyle. Arkada bir şöyle bir güvenlik tavsiyeleri filan diye bir küçük bir yer var. yedi, sekiz, on sayfalık, on maddelik bir şeylik yer. Bu kadar. Venom. Sanson tedarikçisi motoplus nokta com nokta tr. Motoplus tedarikçisi Venom kaskı. Bu kadar da arkadaşlar. E, kaskın e, kutu açılımı incelemesi diyelim. E, yani uzun dönemde takıp e, nasıl olduğu, motorun üstünde takıp anlayacağız nasıl bir şey olduğunu filan. Memnun olup olmadığını filan. Şu an daha yeni. Bir fikrim yok. Bakacağız, göreceğiz. Yani şu cam nasıl çıkıyor? Ha pardon, ha buradan çıkıyor. Cam değiştirilebilir. Şunu böyle çekiyorsunuz. Şuradan klipsinden çıkarttınız. Öbür taraftan aynı şekilde tırnağından çıkarttın, çıkıyor. Atıyorum ileride şu çizildi. Ben siyah cam almam da gece görünmüyor. İleride bu çizildi. Git yenisiyle değiştir filan. İnternette camları dolu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup beğenip like ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Bu arada bunu da arkasına ekleyeceğim de kask çok sıkı geldi bana, bilmiyorum. <laughs> Yani sıkıyor. X-Large aldım ama yani ileriye doğru açılır tahmin ediyorum. Çok sıkıcı. İçi çok sıkıcı geldi bana. Kafada da böyle duruyor yani. Bir pedleri koku var. Ulan çıkmıyor kafama. Ana. Kafadan da çıkmıyor.
Bir pedlerini söktürüp yıkattırırım bunu. Sertlik var. Evet millet, şöyle bir şey oldu. E, kafama denedim. <laughs> Bayağı sıkı. E, mağazaya sordum bakayım. E, iade alırsa göndereceğim. X X large'ını alacağım. Bu X large. X X large'ını alacağım. E, yani öbür kasta alışmışım ben bol. Yani bu çok sıkı geldi. Şey, o yani iade edebilirsek edeceğiz. Edemezsek de pedlerini yıkayıp biraz açılmasını bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani aynı şekilde paketleyip göndermeyi düşünüyorum. Yani. Ama aynısını alacağım yani. Bunun X X large'ı. Değişirlerse değişmezlerse de bunu kullanacağız. Neyse, görüşürüz.